Molla Zeyrek, Hacı Bayram-ı Veli Hazretlerinin halifelerinden. Asıl ismi Muhammed'dir. Zeyrek lakabını hocası Hacı Bayram-ı Veli vermiştir. Mevlana Hızır Şah'tan da ilim öğrenmiştir. İkinci Murat Medresesi'nde ders vermiştir. İstanbul'un fethinde bulunmuş, İstanbul'da adını taşıyan semtteki medresede ders vermiştir. Aldığı ücretin kendisine yetecek kadarından fazlasını Hacı Bayram'ın dervişlerine dağıtırdı. Hocazade ile olan ilmi tartışmasından sonra İstanbul'dan ayrılarak Bursa'ya gelmiş ve burada 1506 Hicri 912'de vefat ederek Pınarbaşı kabristanına defnedilmiştir. Postinpuş Baba, Diyar-ı Acem'den Anadolu'ya gelen Rum ebdallarından. Asıl adı Seyit Mehmet olup Buhara asıllı olan Postinpuş Baba, Orhan Gazi döneminde Anadolu'ya gelmiştir. Başlangıçta Bursa'ya yerleşmiş olup, Sultan I. Murad'ın yakın ilgisine mazhar olmuş ve padişah tarafından kendisi için Bursa yakınındaki Yenişehir'de yaptırılan zaviyeye yerleşmiştir. Postinpuş Baba, Allah'ın sevgili kullarından olup, kerametleriyle meşhur bir kimsedir. Döneminde çok meşhurdur. Gösterdiği olağanüstü haller ve kerametlerinin yanı sıra çok güçlü bir cezbeye sahip olması da dikkat çeker. Ömrünün tamamını zaviyesine gelen müritlerini eğitmekle geçirmiş, Yenişehir'de vefat etmiştir. Postinpuş Baba'nın mezarı Yenişehir'deki zaviyesinin içindedir. Zaviyeye Mehmet Hammari Zaviyesi de denmektedir. Geniş bir tevhidnamesi bulunmaktadır. Tekke, müritlerden başka yolculara da hizmet etmiştir. 1521 ve 1573 yıllarına ait bazı kayıtlarda tekke için vakfedilen ve Baba Hamamı olarak bilinen bir hamam, Yenişehir ambarından 45 mut buğday, Barçınlı köyünde bir tarla, İnegöl'de padişah hassasından 6 mut pirinç, İznik'teki gayrimüslimlerin haracından bir pay, Bursa Reyhan Köprüsü'nün kıble tarafında 3 çiftlik arazi ve daha pek çok yer bulunmaktadır.
Postinpuş Baba'nın tekkesi günümüzde cami olarak kullanılmakta, böylece bu Horasan ereninin hatırası manevi olarak yaşatılmaktadır. Muhammed Emin Efendi, Bursa'da metfun Nakşibendi büyüklerinden. Hem baba hem anne tarafından seyittir. 1719 Hicri 1131'de Musul Kerkük'te doğdu. Urfa Hamevi medreselerinde okudu. Bir ara Halep'te amcası Abdullah Paşa'nın yanına gitti. Halep'in alim ve velilerinden istifade etti. Bir ara İstanbul'a gelip Üsküdar'da ve Ayasofya Camii'nde vaizlik yaptı. Sonra Bursa Eminiye'ye gelip buraya yerleşti. 1813 Hicri 1228'de burada vefat etti. Türbesi sık ziyaret edilir.